Taksi lazımdır abi.
Yolla, bir taksi yolla, gönlüm eğlensin gezip yollarda. Herkes bir taksi bekler, Akasya yollar, sarı melekler. Taksici gazla biraz, acelem var benim. Yolda kalmak istemem, konfor beklerim. Taksici solla biraz, acelem var benim. Geç kalmayı hiç sevmem, hizmet beklerim. Yolla, bir taksi yolla, yetiştir beni, şoför bey hızla. Herkes bir taksi bekler, Akasya yollar, sarı melekler.
Buyurun Akasya Durağı. Anlaşıldı efendim. Hemen gönderiyorum.
Biraz hızlı gidebilir misiniz şoför efendi?
Ayıp ettin abla. Tek rakibim var, o da Türk Hava Yolları.
Taksicilik zor iştir da çeşit çeşit insanla muhatap oluyorsun.
Atla anneciğim. Kiminin parası, kiminin hayır duası.
Taksici gazla biraz, acelem var benim. Yolda kalmak istemem, konfor beklerim. Üstü kalsın şoför bey, neredeyse geldik. Lütfen sağda ineyim, trafik müsait. Yolla, bir taksi yolla, bırakma beni şimdi yollarda. Herkes bir taksi bekler, Akasya yollar, sarı melekler. Yolla, bir taksi yolla, yolla, kaldık yollarda. Solla, taksici solla, solla, kaldık yollarda.
Bereket versin efendim. Yine bek.